Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş bombaları patlatmaya başladı. Öncelikle şunu söyleyelim. David Jurasek önce ge- geliyor. Daha doğrusu o gelmeden e, Osayı Samuel bombası patladı ki zaten Osayı Samuel beklediğimiz bir durumdu. David Jurasek de e, yeni sol beki Beşiktaş'ın. Benfica'dan e, kiralanıyor oyuncu. yirmi dört yaşında, iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Bir sol bekten bahsediyoruz ve bazı bilgiler de aktaralım size. yirmi iki maç üç asisti var. Şimdi şöyle söyleyelim isterseniz, bir seksen üç boyunda Çek Cumhuriyeti oyuncusu. E, defansın sol tarafında oynadığı gibi ön tarafında da oynuyor. Biraz sonra teknik detayları da anlatacağım. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Çekya milli takımında da on iki maçta bir e, golü var. Oyuncunun beş milyon euro güncel piyasa değeri var. E, nereden geldi Benfica'ya? Slavia Prag'dan geldi. Oradan da kiralık olarak Hoffenheim'a gitti. Hoffenheim'dan da tekrar Benfica'ya döndükten sonra Beşiktaş'la anlaştı. Oyuncunun genel durumu bu. Ee, peki maç performansına baktığımızda Bundesliga'da on dört lig maçında bir asisti var. Avrupa Ligi'nde beş maçta iki asisti var. E, kupada e, iki maçı, e, genel anlamda toplamda yirmi iki maçı var. bin iki yüz, bin yüz yirmi iki dakika oynamış. Şimdi genel anlamda neden e, bu kadar az oynamış? Hemen onu söyleyelim. Çünkü Hüseyin Özkök'ten de destek aldık zaten. Ee, Jurasek e, yirmi üç yirmi dört sezonunun ikinci yarısında Hoffenheim'a transfer oluyor. Yarı sezonda, yani ikinci yarıda çok e, mükemmel maçlar çıkartıyor. E, Leverkusen deplasmanında kaybedilmesine rağmen mükemmel bir performans oyunu gösteriyor. Ama iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunun başında sakatlanıyor. Hazırlık kampını kaçırıyor. Sonrasında da takıma girmekte bir hayli zorlanıyor. Böyle bir sıkıntı yaşadığını söyleyelim. Tabii ki bunlar futbolun içerisinde olan olaylar, gelişmeler, onu söyleyelim. Ee, söylediğimiz gibi e, David Jurasek'in e, pozisyonunu bir kez daha anlatalım. Opsiyona bağlı satın alma, bir yıl kiralanıyor. Masuaku'dan daha uygun olduğunu kap açıklamasından sonra da anlayacağız e, fiyatının ve Şampiyonlar Ligi ile ilgili bir opsiyonunun olduğunu da hemen eklemeye çalışalım ve şöyle devam edelim.
Önce isterseniz teknik özelliklerinden biraz bahsedeyim. Ben de izlediğim kadarıyla size bazı paylaşımlar yapacağım. E, top tekniği açısından baktığımızda iyi bir ilk dokunuşa ve top kontrolüne sahip. Yani teknik kapasitesinin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz futbolda artık ilk dokunuş çok çok önemli. O ilk dokunuşu iyi yapıyor. Topu hızla alıp yön değiştirme becerisine de sahip. Dar alanda da bu işleri yapabilme becerisi onun en önemli avantajı. Özellikle sol çizgide hızlı driplinglerle rakibi eksiltebiliyor. O sol çizgiyi e, git gel bayağı bir örüyor. Yani bir e, şey gibi, e, ray gibi, döşenmiş ray gibi gidip geliyor. E, hızıyla uyumlu dripling yapabildiği için e, oyunu da genişletebiliyor. Onu da söyleyelim. Ee, en önemli avantajlarından biri orta yapma. Hücum bindirmelerinde sol kanattan etkili ortalar yapıyor. Hatta biraz sonra söyleyeceğim, Almanya'da bile önemli bir istatistik elde ettiğini vurgulayabiliriz. Duran toplarda zaman zaman etkili, e, orta kullanımlarında ise çok başarılı. Onu söylememiz lazım ama tabii kullanır mı kullanmaz mı bilmiyoruz. Kısa pas oyununa daha yatkın. Ee, uzun paslarda zaman zaman hata yapıyor ama geçiş hücumu oynarsanız oradaki paslarından da yararlanabilirsiniz. Şut e, çok fazla denediği bir durum değil. E, daha az şut deniyor. Sol ayağıyla ama yakalarsa tehdidi yüksek düzeyde oluşturuyor diyebiliriz. Hücumda aktif bir rol oynar. Özellikle geniş alan bulduğunda etkili olan bir oyuncu ve en önemli özelliklerinden biri hem çizgiye hem içeriye kat ederek oynama becerisi var. Onu söyleyebiliriz. Ee, hızlı geri dönüşlerinde geri geçiş hücumlarını engelleme konusunda başarısından bahsedebiliriz. Ancak bazen hücumda çok önde kalması nedeniyle geri dönüşlerde e, savunma arkasında boşluklar oluşabilir ki bu da zaten e, stoperle birlikte e, uyumlu çalışmalarıyla kapatılacak bir durum olduğunu söyleyelim. Dayanıklılığı yüksek, koşu temposu iyi. Zaten bunlar olmasa Alman ligine gidemezdi. E, çift yönlü oyunu da oynayan bir oyuncu. Onu söyleyelim. E, rakibe önde basmayı seviyor ve oralarda da etki oluyor, etkili oluyor ki belki de Beşiktaş'ın en çok istediği noktalardan biri bu. E, ama birebir de zaman zaman e, etkisiz de kalabiliyor, dengesiz de kalabiliyor. Onu da söyleyebiliriz. Yani güçlü yönleri nedir derseniz şimdi özetle söyleyeceğimiz güçlü yönleri şu: hızlı ve atletizmi bugünün futbolu için çok önemli. E, yüksek, e, hücum katkısı ve orta kalitesi güzel ve modern sistemlere uyumlu. Yani şu demek dört dört iki, dört üç üç, üç beş iki gibi üçlü savunma, dörtlü savunma gibi pozisyonlara uygun.
Ee, savunmada bazen hatalar yapıyor. Az önce söyledim, geri dönme konusunda zaman zaman sıkıntı yaşayabilir. E, dengesiz birebir savunmaları yapabiliyor. Onu da vurgulayalım. E, oyun görüşünü biraz daha geliştirmesi lazım ama zaten yirmi dört yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. otuz yaşında değil, onu da söylemek lazım. Şöyle birkaç istatistik vereceğim kafanızı çok fazla kurcalamadan. E, doksan dakikada sıfır seksen sekiz müdahale, bir nokta iki e, top kesme ve iki yirmi süpürme. Hadi onu da geçelim. Belki çok daha önemli olan e, birkaç tane istatistiği söyleyeyim, kafanız karışmasın. yedi doksan ortalama çapraz ortası ortalaması, ortaları ile Bundesliga'da yüzde doksan dokuzluk performans sağlamış. Yani bu ortalamasıyla da e, ligin önemli oyuncularından biri olmuş. E, şut istatistiklerinin zayıf olduğunu söylemiştik. Asistlerde de sıfır nokta on beş civarında bir e, başarısı olduğunu söyleyelim. Ee, az önce söylemiştim, e, gerçekten de orta açma konusunda mükemmel bir performansı var. Ee, yani isabet oranı düşük olsa da sayıca çok e, geniş e, bir e, e, orta becerisi var ve iç, iç bükey ortalarda da başarılı olan bir oyuncudan bahsediyoruz. E, tabii ki birçok şeyini söyleyebiliriz. İzleyince daha net bir şekilde söyleyeceğiz. E, ceza sahası dışında etkili bir oyuncu, onu da vurgulayalım. E, şimdi taktik yetenekleriyle ilgili modern kanat beki rolünü üstlenir e, ve e, bunu söyleyebilirim. Yani ataklarda etkili olabilir ki bu büyük takımlar için çok önemli. Orta çizgide veya içe kat ederek oyunu şekillendirebilir. E, savunmasından bahsetmiştim. E, yani şöyle e, söylemek lazım. Yaratıcı, üretken, modern kanat beki tipine çok uyan, driplingleriyle çizgiye ve içeriye e, çalım atabilen, dripling yapabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Aslında şöyle söyleyelim, Alejandro Grimaldo, yani Bayer Leverkusen eski Benficalı oyuncu, onun yerine gelmişti Jurasek, e, onu söyleyelim. Hücum katkısı yüksek, aynı ona benziyor çünkü Benfica'da böyle seçmişti. Pas e, kalitesi ve asist oranları yüksek. E, Jurasek'in e, Benfica'ya transfer edilmesinin sebebi Grimaldo'ya olan oyun benzerliği. Az önce tahmin etmişsinizdir zaten böyle olduğunu. Tabii ki e, tüm e, oyuncularda olduğu gibi e, az önce söylediğim e, sisteme uyumluluk çok çok değerli. E, işte o manada üç beş ikiyi, dört üç üçü oynayabilme becerisine sahip. E, genel karakterine, genel yapısına baktığınızda zaten Çekyalı olduğu için ailesine ve kökenlerine bağlı bir yapısı var. Ama belki önemli olan baskı altında hızlı adapte olabilen bir oyuncu. Bu tabii taraftarın önündeki e, pozisyonunu belirleyecek bir durum. E, sakatlık döneminde azimle ve mental bir güçle mücadele ediyor.
Ve tabii ki onun hayatında birkaç tane önemli nokta var. Onları da belki sizlerle paylaşalım. E, işte ilk e, Slavia Prag'dan e, Benfica'ya gittiği dönemde şöyle söylüyor. Diyor ki e, annem sözleşme imzaladıktan sonra Rui Costa ile konuşurken ağladı diyor. E, babam da bir Rui, Cas, Rui Costa hayranı, e, onu e, bir kahraman olarak görüyordu diyor. E, işte e, ve gözyaşlarını döktü. Yani yükselme döneminde yaşanan süreçten bahsediyor. Gelin e, şöyle bitirelim isterseniz. En önemli nokta o belki de. Hoffenheim'da e, onu gözlemleyen e, iki kişiden bahsedeyim. Biri sportif direktör Alexander Rosen ne demiş onun için? Bu çok önemli bir referans olabilir. David çok son derece dinamik bir bek, hızlı, hücumda güçlü ve farklı formasyonlarda sol kanatta görev yapabilir diyor Hoffenheim sportif direktörü. E, Pirmin Schwegler de, o da e, Hoffenheim'in profesyonel futbol başkanı, ondan da bahsedelim. David mücadeleci ve güçlü, iradeli bir oyuncu. Tehlikeli ve savunulması zor ortalar yapıyor. Henüz yirmi üç yaşında, o zaman yirmi üç yaşındaydı olmasına rağmen sahadaki mu-, muz-, e, muazzam varlığını hissettiriyor diyor. E, oyuncuyla ilgili bilgiler böyle. Yani şimdi kağıt üzerinde baktığımızda tabii uyum sürecinden de bahsetmek lazım ama e, Beşiktaş'ın hızlı, atletik, dinamik bir oyuncu aldığını, iyi kenar ortaları yapan bir oyuncuya kavuştuğunu söyleyebiliriz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.